Merhaba arkadaşlar. Hatırlayacağınız gibi önceki videolarımızın bir kısmında bağlaçları detaylı bir şekilde işlemiştik. Bu videomuzda da bütün bağlaçlardan önemli olanlarını tek bir video halinde görmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bağlaç nedir? Bağlaç daha çok iki cümleyi birbirine bağlamaya yarayan değişik kelimelere bağlaç denir. Bunlardan bir kısmı while, and, but, because gibi kelimelerdir. Bunlar iki cümleyi veyahut da değişik ifadeleri birbirine bağlayarak cümlenin anlamlı bir hale gelmesini sağlamaktadırlar. Örneklerle devam edelim. I was reading a book while my brother was playing with his toys. I was reading. Ben okuyordum. Ne okuyordum? A book. Bir kitap okuyordum. While, hani bu sırada my brother was playing with his toys. My brother was playing. Oynuyordu. Bak, erkek kardeşim oynuyordu. Neyle? With his toys. Oyuncaklarıyla oynuyordu. Ben bir kitap okuyordum. Bu arada aynı zamanda aynı sırada erkek kardeşim de oyuncaklarıyla oynuyordu. She ate too much fast food during her trip to Japan. She ate. O yedi. Ne yedi? Too much fast food. Çok fazla fast food yiyecek yemiş. Ne zaman? During her trip to Japan. Yani Japonya'ya yaptığı seyahat sırasında. Buradaki during'in anlamı da sırasında anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bu iki ifadeyi birbirine bağlamak için araya during'i koyuyoruz. I wanted to go outside but it was raining. Gördüğünüz gibi burada iki tane cümle var. Birinci cümle I wanted to go outside. I wanted. Ben istedim. Ne istedim? To go outside. Dışarıya çıkmak istedim. But fakat şimdi ondan but'tan sonra da başka bir cümle söyleyecek. But it was raining. Fakat yağmur yağıyordu. But it was raining. Yağmur yağıyordu. Ben dışarı çıkmak istedim. But it was raining. Yağmur yağıyordu. İki cümleyi anlamlı bir şekilde bir araya getirmek için but'ı kullanıyoruz. She stayed home because she was sick. She stayed home. O kaldı. Nerede kaldı? Home. Evde kaldı. Because çünkü she was sick. Çünkü hastaydı. İki tane cümle var ve bu cümleleri bağlamak için araya because'u kullanıyoruz. Because da çünkü anlamına geliyor. He studied very hard, so he passed the exam. He studied. O çalıştı. Ders çalıştı. Ne kadar? Very hard. Çok fazla ders çalıştı. So, bundan dolayı he passed the exam. Sınavı geçti. Çok çalıştı. Bundan dolayı sınavı geçti. Buradaki so'nun anlamı da bundan dolayı anlamına geliyor.
Although it was very cold, they went shopping. Although it was very cold. It was very cold, hava çok soğuk. Although'la birlikte hava çok soğuk olmasına rağmen. Ona rağmen anlamına geliyor. They went shopping. Alışverişe gittiler. Hava çok soğuk olmasına rağmen alışverişe gittiler. I like coffee and I like tea. Burada iki tane cümle var. Benzer cümleler. O yüzden de and'i kullanıyoruz arada. I like coffee, kahveyi severim ve I like tea, çayı severim. Hani kahveyi ve çayı severim anlamına geliyor. She was tired. However, she kept working. She was tired. O yorgundu. However, fakat she kept working. Çalışmaya devam etti. Buradaki however da but, but'la yakın bir anlama geliyor. Fakat anlamına geliyor. He didn't call, so I sent a message. He didn't call. O telefon açmadı. So, bundan dolayı I sent a message. Ben gönderdim. Ne gönderdim? A message. Bir mesaj gönderdim. I will go to the shopping mall if you come with me. I will go. Gideceğim. Nereye? To the shopping mall. Alışveriş merkezine gideceğim. Şartı ne? If you come with me. Benimle gelirsen. Eğer benimle gelirsen alışveriş merkezine gideceğim. Buradaki if'in anlamı da eğer. İki tane cümle var. Bunlar aralarında bir tür şart şeyi var. Şart durumu var. O yüzden de araya if'i kullanıyoruz. If de eğer anlamına geliyor. She smiled at me while she was talking. She smiled. O gülümsedi. Kime? At me. Bana gülümsedi. Ne zaman? While she was talking. Konuşurken. O konuşurken bana gülümsedi. After the movie ended, we went back home. After the movie ended. Yani film bittikten sonra. After the movie ended, film bittikten sonra. After sonra anlamına geliyor. Ne yapmışız? We went back home. We went gittik. Nereye? Back home. Eve geri gittik. Before you leave, lock the door and close the windows, please. Before you leave. Ayrılmadan önce. You leave ayrılma, you, sen ayrılmak demek. Sen ayrılmadan önce, before önce anlamına geliyor. Lock the door, kapıyı kilitle, and ve close the windows. Pencereleri kapat. Please, lütfen. I stayed inside the house because it was too cold. I stayed. Ben kaldım. Nerede kaldım? Inside the house. Evin içinde kaldım. Because çünkü it was too cold. Hava çok soğuktu.
Since it was late, we left the party early. Since it was late. Yani saat çok geç olduğundan dolayı, zaman çok geç olduğundan dolayı anlamına geliyor. Since burada because'a yakın bir anlama geliyor. Since it was late, yani saat çok geç olduğundan dolayı we left the party early. We left, ayrıldık. Nereden ayrıldık? The party. Partiden ayrıldık. Nasıl? Early, erkenden. Saat çok geç olduğundan dolayı partiden erken ayrıldık. She cooked the dinner and then cleaned the whole kitchen. She cooked the dinner. Akşam yemeğini pişirdi. And then, ondan sonra anlamına geliyor. And then, ondan sonra cleaned the whole kitchen. Cleaned, temizledi. Nereyi temizlemiş? The whole kitchen. Bütün mutfağı temizledi. I called you yesterday but you didn't answer. I called you. Seni dün seni telefonla aradım. Ne zaman? Yesterday. Dün seni telefonla aradım. But, fakat, you didn't answer. Ama cevap vermedin. As soon as it stopped raining, we went out to play in the garden. As soon as it stopped raining. It stopped raining, yağmur durması anlamına geliyor. As soon as ile birlikte de yağmur durur durmaz anlamına geliyor. Yağmur durur durmaz we went out, dışarıya çıktık. Ne için? To play in the garden. Bahçede oynamak için dışarıya çıktık. We can walk or we can take a taxi. We can walk, yürüyebiliriz, or veyahut we can take a taxi. Veyahut da bir taksiye binebiliriz. He was very hungry, so he made a sandwich for himself. He was very hungry. O çok açtı. He was very hungry. O çok açtı. So, bundan dolayı he made a sandwich for himself. He made, o yaptı. Ne yapmış? A sandwich. Bir sandviç yaptı. Kim için? For himself. Kendisi için bir sandviç yaptı. If it snows too much, school will be closed. If it snows too much. Eğer kar çok yağarsa. It snows, kar yağmak demek. Too much da çok fazla. Eğer kar çok yağarsa school will be closed. Okul kapanacaktır. Eğer çok fazla kar yağarsa okul kapanacaktır. He was late to work because of the traffic. He was late. O geç kaldı. Nereye? To work. İşe geç kaldı. Neden dolayı? Because of the traffic. Trafikten dolayı. Because of the traffic. Trafikten dolayı işe geç kaldı anlamına geliyor.
I wanted to help him with his homework. However, I had no time. I wanted. Ben istedim. Ne istedim? To help him. Ona yardım etmek istedim. Ne ile ilgili? With his homework. Ev ödevleriyle ilgili. Ev ödevleriyle ilgili ona yardım etmek istedim. However, fakat I had no time. Hiç zamanım yoktu. I had no time. Hiç zamanım yoktu. I will stay here in the office until you return. I will stay. Kalacağım. Nerede? Here. Burada ofiste. Ofiste kalacağım. Ne zamana kadar? Until you return. Sen dönene kadar. Buradaki until'in anlamı da kadar, kadar anlamına geliyor. Yani until you return, sen dönene kadar ofiste kalacağım anlamına geliyor. We waited outside until the store opened. We waited. Biz bekledik. Nerede? Outside. Dışarıda bekledik. Ne zamana kadar? Until the store opened. Ofis açılana kadar. Ne zamana kadarın cevabını until veriyor. Until the store opened. Yani o dükkan açılana kadar dışarıda bekledik. He studied very hard for the exam. As a result, she passed. She studied very hard for the exam. As a result, she passed. She studied. O çalıştı. Ne kadar? Very hard. Çok fazla çalıştı. Ne için? For the exam. Sınav için o çok fazla çalıştı. As a result, sonuç olarak she passed. Sınavı geçti. I like music and dancing. I like music. Müziği seviyorum and dancing ve dans etmeyi. Müziği ve dans etmeyi seviyorum. I didn't study for the exam. Therefore, he didn't study for the exam. Therefore, he failed. He didn't study. Çalışmadı. Ne için? For the exam. Sınava çalışmadı. Therefore, dolayısıyla he failed. Geçemedi. Kaldı. Sınava çalışmadı. Dolayısıyla bundan dolayı kaldı. I will help you with your homework if I can find time. I will help you. Sana yardım edeceğim. Neyle ilgili? With your homework. Ev ödevlerinle ilgili sana yardım edeceğim. If, eğer, I can find time. Eğer zaman bulabilirsem. Buradaki if de eğer anlamına geliyor. She called me when she arrived home. She called me. O beni aradı. Telefonla aradı. Ne zaman? When she arrived. When she arrived home. Eve ulaştığı zaman. Buradaki when de zaman kelimesine denk geliyor Türkçedeki. When she called me, beni aradı. Ne zaman? When she arrived home. Eve ulaştığı zaman beni telefonla aradı.
After dinner we watch TV. After dinner, yani akşam yemeğinden sonra, we watch TV. Televizyon izledik. Buradaki after da sonra anlamına geliyor. Yani dinner'dan sonra anlamına geliyor. If it rains, we will cancel the school trip. If it rains, eğer yağmur yağarsa, we will cancel, iptal edeceğiz. Neyi? The school trip. Okul gezisini iptal edeceğiz. While he was driving his car to work, it started to snow. While he was driving. Yani arabasını sürdüğü sırada. Yani his car. Arabasını sürerken. Nereye? To work. İşe arabasını sürerken it started to snow. Kar yağmaya başladı. He didn't listen to what we were saying, so he made mistakes. He didn't listen. O dinlemedi. Neyi dinlemedi? To what we were saying. Bizim ne söylediğimizi dinlemedi. So, bundan dolayı he made mistakes. Hatalar yaptı. I smiled because I was very happy. I smiled. Ben gülümsedim. Because, çünkü, I was very happy. Ben çok mutluydum. Gülümsedim çünkü çok mutluydum. Buradaki because da çünkü kelimesine denk geliyor. She bought a new computer which she used for gaming. She bought. O satın aldı. Ne satın aldı? A new computer. Yeni bir bilgisayar satın aldı. Which, yani o bilgisayarı, she used for gaming. Oyun için kullandı. Hani oyun için kullanmak için, oyunda kullanmak için yeni bir bilgisayar satın aldı anlamına geliyor. Buradaki which de iki tane cümleyi birbirine bağlıyor. Bir tür iki cümleyi birbirine bağlayan bir tür bağlaç olarak düşünebilirsiniz. He went to the park where he stayed for hours. He went to the park. O parka gitti. Where, orada, he stayed for hours. O saatlerce kaldı. Hani iki tane cümle var. O iki cümleyi birbirine bağlıyor buradaki where. I remember the park where we used to play. I remember. Ben hatırlıyorum. Neyi? The park. Parkı hatırlıyorum. Ardından where diyoruz. Parkın hangi park olduğunu söylüyor. We used to play. Hani oynadığımız park. Oyun oynadığımız parkı hatırlıyorum. She showed me the room where she works. She showed me. O bana gösterdi. Neyi gösterdi? The room. Odayı gösterdi. Hangi oda? Where she works. Çalıştığı odayı. O bana çalıştığı odayı gösterdi.
This is the hotel where we stayed last summer. That is the hotel where we stayed last summer. That is the hotel. O şu otel. Hangi otel? We stayed last summer. Geçen yaz kaldığımız otel. Bu otel geçen yaz kaldığımız otel. The office where she works is downtown. The office. Office. Hangi office? Where she works. Çalıştığı ofis. Neredeymiş? Downtown'muş. Hani şehir merkezindeymiş. I bought a new phone which was very expensive. I bought, satın aldım. Ne satın aldım? A new phone. Yeni bir telefon satın aldım. Ardından which diyor ve telefon hakkında bir bilgi veriyor. Ne diyor? Which was very expensive. O çok pahalıydı. Hani yeni bir telefon aldım. O telefon çok pahalıydı. Beraber nasıl deriz? Çok pahalı olan bir telefon satın aldı. This is the movie which I told you about. This is the movie. Bu şu film. Ardından which diyor ve o filmi anlatıyor. Which I told you about. Sana hakkında konuştuğum film. I lost the pen which you gave me. I lost the pen. I lost, kaybettim. Neyi? The pen. Kalemi kaybettim. Ardından kalemden sonra which diyor ve kalemin hangi kalem olduğunu söylüyor. O da you gave me. Bana verdiğin kalem. Senin bana verdiğin kalemi ben kaybettim. She bought the dress that she liked. She bought. O satın aldı. Neyi satın aldı? The dress. Yani elbiseyi satın aldı. That ardından elbiseyi tanımlıyor. That she liked. Yani sevdiği elbiseyi. O sevdiği elbiseyi satın aldı. He lost the phone that he bought yesterday. He lost the phone. O telefonu kaybetti. That diyor ve ardından telefon hakkında bilgi veriyor. Diyor ki he bought yesterday. Dün satın aldığı telefon. O dün satın aldığı telefonu kaybetti şeklinde beraber çevirisini yapıyoruz. She is the woman who helped me with my homework. She is the woman. O diyor şu kadındır. Ardından who diyor ve o kadın hakkında bilgi veriyor. Who helped me with my homework. Who helped me. O bana yardım etti. Neyle ilgili? With my homework. Ev ödevlerimle ilgili bana yardım etti. Beraber ne diyoruz? O bana ev ödevlerimle ilgili yardım eden kadındır şeklinde Türkçe'ye çeviriyoruz. I met a girl who speaks English and Spanish. I met a girl. Ben bir kızla tanıştım. Ardından girl'den sonra, kızdan sonra who diyor ve onun hakkında bilgi veriyor. Ekstra bilgi veriyor. Who speaks, o konuşur, konuşabiliyor. Ne? English and Spanish. İngilizce ve İspanyolca. İngilizce ve İspanyolca konuşabilen, konuşan bir kızla tanıştım şeklinde Türkçe'ye çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bağlaçları bu konuda bir özet şeklinde işledik. Daha önce de bağlaçları değişik videolarda zaten işlemiştik.
Şu anda daha çok fiilleri ve sıfatları işliyoruz. Araya böyle bir ekstra bilgi olması açısından bağlaçları tek bir video halinde şey yaptık, koyduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.